Dostlar, T R N Bilgisayar'dan herkese merhaba. Ee, şimdi size bir hata göstereceğim. Onu nasıl düzelteceğinizi de göstereceğim. Windows on bir kurarken, e, eski sistemlerde sistem yetmediği için, e, hata verebiliyor. Sisteminiz yeterli değildir diye. Ha, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı nesilde, yedinci nesilde bile yapabiliyor. Ee, şimdi onu göstereyim. Önce hatayı göstereyim. Ondan sonra nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Hata şöyle. Mesela Windows kurarken ileri diyelim, ileri diyelim. Sistem de şöyle, ikinci nesil bir sistem. İleri dedik. Evet, hata bu. Bu kişisel bilgisayar Windows, Windows'un bu sürümünü, sürümünü yüklemek için minimum sistem gereksinimlerini karşılamıyor. Hata bu. Bunu nasıl düzelteceğimizi göstereceğim. Eski sistemlere bu Windows on biri nasıl kuracağız onu göstereceğim. Tekrar boot edelim bilgisayarı. Evet. Windows flash'ımızdan tekrar boot edelim cihazı. Yani normal format atar gibi, Windows yükler gibi. Yeniden başlatalım. Windows ekranımız gelsin. Evet, Windows yükle, yükleme ekranımız geldi. Burada, e, Shift artı F on klavyeden sol Shift artı F on tuşuna basacağız. Şöyle basamadım. Bir dakika, kamera var. Kamerayı bırakıp basmam lazım. Shift artı F on yaptığınızda komut satırı açılıyor. Komut satır, satırı açıldıktan sonra regedit yazıyoruz.
Kayıt defteri açılıyor. Burada bu seçeneklerden bizim kullanacağımız H K Local Makine. Burayı kullanıyoruz. Buradan sistem diyoruz. Setup. Setup'ın üzerine tıklıyoruz. Şu sağdaki boş yere sağ tık yeni anahtar diyoruz.
Bu anahtarın ismini lab
Lab config ismi bu. L büyük C büyük. Enter'lıyoruz. Lab config'in üzerindeyken sağ tıklıyoruz. Yeni diyoruz. DWORD otuz iki bit değeri. Tıklıyoruz.
Bu değeri bypass RAM
iki nokta koyduk. Bypass RAM check. Ondan sonra bir değer yeni DWORD otuz iki diyoruz tekrardan.
Buna da bypass security security
Boot.
Secure boot check.
Evet. Bypass, bypass secure boot check. B büyük, S büyük, tekrar B büyük, C büyük. Ondan sonra tekrar sağ tıklıyoruz, yeni diyoruz. DWORD otuz iki diyoruz.
Buraya da bypass T P M
Check. Bypass T P M check. Enter'lıyoruz. Ondan sonra bypass RAM check. Buna geliyoruz. İki, iki çift tıklıyoruz üzerine. Değer verisini bir yapıyoruz. Kamera var, çok rahat yapamıyorum. bir. Tamam diyoruz. Buna da bir diyoruz. Tamam diyoruz. Bypass T P M check'e de bir diyoruz. Tamam diyoruz. Evet, bu kadar. Buradaki işimiz bitti. Kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Şimdi az önceki verdiği hatayı vermeyecek. Windows kurulumuna kadar, disk, diskleri görene kadar gideceğiz. Evet. Az önceki hatayı vermedi. Dostlar, işlem bu kadar. Diskleri de bir görelim. Silelim. Silelim. Okey.
Evet, kurulum başladı. İşlem bu kadar. Herkese hayırlı günler.